Nesil peydahlandı ki, öyle kızlar, öyle kadınlar, öyle delikanlılar, öyle oğlanlar meydana çıktı ki, bütün gayesi yaşamak, eğlenmek, zevk-ü sefa sürmek ve açıkça şarkısında, türküsünde bunu söylüyor. Ben hayata eğlenmeye geldim arkadaş diyor. Elini elime ver, ye, iç, oyna, dans et, zevk et, istediğin kadar yaşa, başka bir hayat yok. Öldükten sonra dirilmek diye bir şey yok, Allah yok, peygamber yok, ahiret yok diyor. Ve itikaden çökerttiler. Öldükten sonra dirileceğine artık bu yetişen nesil katiyen vallahi inanmıyor. İnanmıyor. Biz içindeyiz bunların. Canım ne ahiretiymiş diyor. İnsan yaşadığı kadar yaşar geçer gider. İnsan hayata bir kere gelir. Yemeli, içmeli, zevk. elli tane, altmış tane kadınla yatmalı, zina etmeli ne var diyor. Bak itikaden çökerttiler. Ve bu inanış, bu itikatsızlık ve bu menfi propagandalar öyle bir hale geldi ki artık yeni yetişen kızlar ve kadınlar evlenirsem bir eve bağlanırım, bana bir köstek olur, gezemem, dolaşamam, zevk edemem, keyif edemem diyor. Evlenmeyeceğim ama hayatta bir sürü delikanlıyla flört edeceğim, çeşitli delikanlılarla gezeceğim, dolaşacağım, yatacağım, kalkacağım, zevk edeceğim diyor. Hayat zevktir diyor bana göre diyor. Bak itikaden neslimizi nasıl yıktılar görüyor musunuz? Evlenirsem ayak bağı olur, bana köstek olur, zevk-ü sefayımı daha geniş, evlenirsem yabancı kadınlarla düşüp kalkamam diyor. Genç bir kız evlenmeden önce bir sürü delikanlıyla yatmalı, kalkmalı, gezmeli, flört etmeli diyor. Açıkça ortaya koyarak bir takım kızları bulmuşlar. O kıza soruyor televizyoncu. Siz diyor evlenmeden önce yabancı delikanlılarla gezmek ister misiniz diyor. E tabii isterim diyor. İnsan çeşitli erkeklerle yatıp kalkmalı diyor. Ve bunu açıkça aşılıyor. Bunu açıkça çatır çatır söylüyor. Sen aile nizamı diye bir şey arayamazsın bundan sonra. Önüne geçemezsin bundan sonra. Ve mesele öyle bir hal aldı ki korkunç bir noktaya geldi. Evlenmek istemiyor. İtikaden çökertti. Hayatın sadece eğlenceden ibaret olduğunu aşıladı ya ve bundan başkasına razı olmadı. Şimdi o noktadaki evlenmek istemiyor.
Hasbelkader günün insanı, kadını, günün kızı evlenirse, evlenirse çocuk yapmak istemiyor. Çocuk yaparsam diyor, onu taşıyamam, onunla gidemem, dans edemem, pikniklere çıkamam diyor, tiyatrolara gidemem, gazinolara giremem. Eğer çocuk doğurursam başıma bela olur, çeşitli yerlerde gezemem diyor. Ve çocuk yapmıyor kadın. Ve görüyor musun Yahudi nasıl esas ambargoyu bizim namusumuza koymak istemiş. Hani ambargo kelimesi var ya, silah vermiyor, kredi vermiyor, para vermiyor, ambargo. En büyük ambargo benim imanıma koymak istenmiştir. En büyük ambargo benim itikadıma vurulmak istenmiştir. Kadın hasbelkader evlenirse çocuk yapmak istemiyor. Niçin? Gezemem, tozamam diyor. Eğer hasbelkader çocuk yapmışsa göğsünden o çocuğa memesinden süt vermiyor. Niçin vermiyorsunuz? Eğer ben bu çocuğa süt verirsem işte diyor vücudum kırışır, fizik yapım bozulur, güzelliğim çözülür, ezilirim, büzülürüm, şeklim, biçimim, endamım, tarzım, kılığım, kıyafetim bozulur. Onun için mama yedireceğim diyor ve göğsünde Allah'ın hazırladığı o muazzam gıdayı, sütü çocuğa emzirmiyor, insanın hazırladığı mamayı yediriyor. Görüyor musun nasıl ambargo koymuş? Nasıl kadınlara hakimiyet kurmuş? Nasıl kendi modeliyle, modasıyla muazzam bir ambargo koymuş? Bu şekilde zevk-ü sefayı aşılıya aşılıya, televizyonda durmadan çalgıcılar, şarkıcılar, şantözler, dansözler, bilmem neler, bilmem neler, adeta şehveti köpürte, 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 yeni yetişen nesil, eğlenin, oyalanın, dans edin, keyif edin, ahiret, Allah, mallah yalandır denmek isteniyor. Çılgınca bir hadise değil. Ne olacak bu? Nereye gidecek bu?